Kale Kale. Yazan Fakir Baykurt. Seslendiren Celal Kadri Kınoğlu.
Kale kale baktı babası evde yok, anası ekmeğin başında, koyunları ağla katı verip koştu. Çıktı direksiyonun başına. Boncukları sallanıyordu kamyonun. Dikiz aynasının yanında babasının bir belgeye yapışık resmi vardı, Mika içinde. Ama neyle açacaktı kontağı? Evirdi, çevirdi. Bilmiyordu anahtarsız çalıştırmayı. Belki evde babasının deri ceketinin cebindeydi anahtar. Kamyon evin önünde durduğuna göre babası fasulye sulamaya gitmişti Elmalı Deresi'ne. Gel gel ekmeğini ye diye bağırdı anası. Baban gelir birazdan. Yorgun argın suya gitti. Gitmese sıra geçecek. Gel, gel yağ süreyim anam gel. Yağ almak için ambarların üstündeki takı tuku karıştırıyordu anası. Fırsat bu fırsattı. Hemen atıldı kale kale. Deri ceketin cebinden destesiyle avuçladı anahtarları, alıp beline soktu hemen. Tahta kaşığı yağla doldurmuş geldi anası. Bütün bezeyi kabaca açtı, tepertti sacın üstünde yağ sürdü. Ala pişik indirdi, attı öteki yufkaların üstüne. Acıkmışsındır gel yiyiver dedi. Yağlı ekmeği soğutmadan aldı kale kale, dürümledi, ağzı avurdu yanıyordu yerken. Yaş geldi gözlerinden, aldırmadı. Öyle istekliydi ki. Köyün içinden korulara sürecekti doğru. Sonra biçilmiş tarlaların arasından yukarılara çıkacaktı. Bayındırlı Halil Doğan bitirim bir şoför olmayı kuruyordu. Babası gibi dikkatli, sabırlı falan sürmeyecekti. Uçuracaktı. Sakın sen şoför olma, çoban ol oğlum diye öğütlüyordu babası. Çoban falan da olmayacaktı. Elindeki yağlı ekmeği yarı edince yürüdü. Dur dur bir daha yapayım, nereye gidiyorsun? Duymadı anasının sesini. Tıp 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 indi merdivenleri, çıktı direksiyonun başına, uydurdu anahtarı, çevirdi hemen. Fazla harlamadı motor. Biliyordu hangisi debriyaj, hangisi fren, hangisi gaz. Vitesler geri ileri, bir, iki, üç, dört. Kalkışı yaptı hemen. Kaşla göz arasında büktü direksiyonu. Köy içine çıktı çabuk.
Kızlar, neredesiniz lan emlik kuzular? Nerelerdesiniz kimseyi beğenmeyen lafçı karılar? Kornaya da bastı, ayak altındaki çocuklar kaçışsın. Kör İlyas'ın eviyle Kadıoğlu Mustafa'nın evlerinin önünden yel gibi geçti. Korulara indi bir solukta. Bu kadar hızla koskoca bir kamyonu sürebilen çocuk niçin çoban olup ziyan olsun? Koskoca kamyona, kamyonun göğsündeki koskoca motora aslan gibi egemen olabilen bir çocuk çoban olur da koyun davar güder mi hiç? Arap güllüğünün içinde kadın kız vardı. Anason tarlalarında, güverte aralarında kadın kız vardı. Bastı kornaya, bastı kornaya, düt düt! İnletti, çınlattı ortalığı. Ve döndü göçmen tarlasının yanından. Daha fazla gidip ne yapsın? Elbet isterdi ama babasının fasulye suladığı yere Elmalı Deresi'ne yaklaşıyordu. İşitirdi düt dütleri, koşar gelirdi bakarsın. Yılların şoförü isterse dağların ardından duysun, tanırdı kendi öz kamyonunun sesini. Ustalıkla döndü kale kale. Çıplak eşeğin sırtında gibi kalkıp iniyordu giderken. Coşkunlukla sürüyordu. Koruların arasından leylek serenenin dibinden geçip köy içine girdi. Birden sap yüklü bir kağnı geliverdi karşısından. Kırdı direksiyonu hemen, çarpmamak için kırması gerekiyordu. Ama hızı çok yüksekti. Anası da merdiven başına çıkmış bağırıyordu. Bu yaptığın doğru mu kale kale? Her nasılsa belki de sert kırdı, belki de frene basacağım diye gaza bastı. Şimşek gibi ileri atıldı kamyon. Bir anda Kürüş Halil İbrahim'in kerpiç eve girmesiyle gözden silinmesi bir oldu. Kerpiç evin duvarı yağmurdan yaştan aşınmıştı epey ama ana duvardı. Yılların aşındırmasına epey daha dayanırdı. Ama böyle şahin bir kamyon tam gaz gelir toslarsa nasıl dayansın? Açılıverdi çift kanatlı koca kapı gibi. Kamyon daldı duvardan içeri. Yarıya inmiş samanlıktan geçti. Danalıktan çıktı. Avlunun ta dibine, oturdukları odanın önüne gelip durdu. Geçtiği yerlerde duvar direk bırakmadı dikili. Çivileri bile söktü. Kattı karıştırdı ortalığı. Ne farları kaldı ne camları, ne boyası ne boncuğu, dikiz aynası, kilometresi, yakıt göstergesi falan yamuldu. Yıkıldı adam akıllı. Bereket, motor kendiliğinden durdu. Kale kalenin durdurması olanaksızdı.
Kürüş Halil İbrahim'in karısı hayatta yamalık yamalıyordu. Önce deprem oluyor sandı. Sonra herhalım dünyanın sonu geldi, köy yıkılıyor diye düşündü. Sonra kulakçı Salim'in kamyonu burnunun dibine kadar gelmiş görünce düşüp bayıla yazdı. Direksiyonda kale kaleyi görünce de önü aydınlandı, topladı kendini. Vay eşeğin dölü! Babandan habersiz aşırdın değil mi kamyonu? Yıktın evimi, yurtsuz yuvasız koydun çoluk çocuğumu. Vay kale kale gibi adı batası. Sonra baktı, boynu bileği çizik sıyrık içinde, alnı avurdu kan, hem de beti benzi uçup gitmiş, arpa samanı gibi sarı bir yüzle titreyip durur. Acıdı. Fırladığı gibi sol kapının kulpundan tuttu, açtı, çekip çıkardı çocuğu. Gel yavrum, gel yanıma, gel de dik dur. Dik dur, hemen yıkılma bakayım dedi. Günde dura dura ılımıştı ırbığın suyu. Çarpa çarpa elini yüzünü yıkadı kale kalenin. Seleden bir giysi eskisi bulup sildi yüzünü. Sonra bir tas su içirdi. Bir yanına bir şey olmasın aman yengem. Çok yaramazsın ama korkusuzsun. Ne severim seni şu köyün içinde. Üç tane kazık gibi oğlum var. Kızım olsa verirdim. Birer odun oğullarım. Babandan habersiz aşırdın değil mi? Evde yok muydu? Ha? Suya mı gitmişti? Çıt çıkmıyordu kale kalenin ağzından. Derin bir mahcuplukla önüne önüne bakıyor, susuyordu. Ne yapacağını, nereye sineceğini bilemiyordu. Keser keser etini itlere doğrardı babası. Evinin ekmek teknesiydi bu kamyon. Kim bilir kaç yüzlük, kaç binlik zarar açılmıştı. Parça nerede, usta nerede, nerede oto onarımcısı, boyacısı, doğrultmacısı? Köyün içi anacık babacık günü oldu birden. Koca kamyon eve girdi ya. Bodoslamadan sokuldu ya. Çok yaman şoförmüş, neme lazım. Olacak oğlan e'sinden belli olur dememişler mi? Aşk olsun velete canım, vallahi aşk olsun. İkişer üçer koşan geldi, ağzına kadar doldu Kürüş Halil İbrahim'in evin önü. Yıkığa göçüğe bakıyorlar, kamyonun çevresinde fır fır dönüp "Ee, geçmiş olsun bakalım şoför ağa" diye kale kalenin başına çöküyorlardı. Harran gürran olmuştu avlunun içi.
Yığışmayın millet dedi kürüş karısı. Şamatasız mı kaldıydınız? Ha? Kursunu görmüş, sınavdan geçmiş şoförler bilem yapıyorlar kaza. Macir Kerim yapmadı mı? Kalender İsmail yapmadı mı? Kulakçı Salim kendi yapmadı mı? Kesin bakalım gülüşmeyi. Hem de dağılın başından, çocuk kendine gelsin. Toplananlar birer ikişer dağılıyordu. Kale Kale'nin anası Melek Güldane çıkıp geldi dövünerek. Püh, püh, nerelere gideyim? Kimlere gideyim? Kaşla gözün arasında alıp kaçtın koca kamyonu ha oğlum. Gözüne gözükecekler mi vardı ay koçum? Baban gelince keser beni, alır ayağının altına çiğner, mars eder köyün içinde. Neden yaptın bunu ay aslanım? Sus Güldane, olanlar olmadan diyecektin bunları. Olanlar olmadan ağlayacaktın yeşil yeşil. Sus, sus, olmuşla ölmüşe çare yok. Dağılsın şu millet, al götür sıpanı sakla bir yere. Babası gelince öfkenin ağrıyla vurmasın. Öfkesi dağılır gibi olunca çekin kamyonu evimin önünden. Kürüş Halil İbrahim de beni keser. Neden bakmadın, neden yıktırdın der. Kerpiç mi kestireceksiniz, taş mı kırdıracaksınız? Devrilmiş direklerimi doğrultmak için Gökçeyaka'dan usta mı getireceksiniz? Temizletip paklatıp bir an önce onarın evimi. Hadi bakalım. Hadi millet, dağılın siz de, dağılın dedim, duymadınız mı? Millet dağıldı birer ikişer. Ellerini birbirine vura vura gidiyorlardı. Gerçekten usta şoförmüş ha. Tam göbeğine getirmiş duvarın. Basmış gaza. Bir yandan girip öte yandan çıkıvermiş. Kürüş karısını görünce de selam durmuş diye diye gittiler. Kale kale yeniden direksiyona oturup çalıştıracak oldu kamyonu, bırakmadılar. Melek Güldane aldı oğlunu gitti. Önce eve vardı. Yeniden yıkadı elini yüzünü. Sıtma tutmuş gibi titriyordu oğlu. Öldürücü bir pişmanlığın içindeydi. Sap yüklü kanıyı görünce sağ alsa geçip gidesiye kadar beklese ne vardı? Babası şimdi çıkar gelirdi, alırdı ele girerdi yola. Yer misin, yemez misin? Biraz daha ister misin? Bostanın başına kaçsa, akşam orada mı yatsaydı acaba? Yoksa teyzesi gile mi gitseydi, gömülse miydi çuvalların falan arasına? Dur, dur, titreme, teyzengile götüreyim seni. Bereket anası işkence etmiyordu. Neden aldın, neden vurdun?
Melek Güldane kolundan tuttu oğlunu, Dedeşçenin damın ardından kardeşgile götürdü. Evde Zekiye gelin vardı. Ötekiler orağa gitmişler. Hasta çocuğuyla uğraşıyordu Zekiye. Ona anlattı Güldane. Enişten gelirse keser. Siz de saklansın, köleniz olayım. Kamyonu alıp gezmeye çıkmış akıllım. Kürüşgilin eve toslamış. Herifin evinin yıkıldığına mı yanarsın? Kamyonunun kırılıp döküldüğüne mi? Yoksa bir öfkeyle kulakçı Salim'in yapacaklarına mı? Sen neredeydin? Sen eşek çobanı mıydın? Neden bakmadın? Neden engel olmadın diye az uz dövmez beni. Bari bunu dövmesin. Saklayın aman Zekiye. Bırakıp gitti. Kocasının gelmesini, gelip kendisini dövmesini bekledi. Yiyeceği dayakları adı gibi bildiği için selede sepette eski beki ne varsa çıkarıp giydi. Bari daha fazla acıtmasın odunları. Kulakçı Salim göçmen tarlasının yanına gelince duydu olanı. Koştu hemen. Karısını dövecekti, karısını. Elbet onundu bütün suç. Söye saya yürüdü. Niçin bakmamış sıpasına? Niçin engel olmamış? Niçin dur oğlum otur upuslu dememiş? El kadar çocuğu kendi haline bırakırsan duvardaki tüfeği kapar, adam vurmaya gider. Niçin dikkat etmemiş? Arap güllüğüne geldi. Ne kabahati var ama karının dedi birden. Bütün suç o kale kale olacak alçakta. Kim bilir nasıl görmez yanına getirip aldı anahtarı. Aldığı gibi fırladı kapıdan, çıktı direksiyona, bastı gaza, bastı gaza. Bütün suç o sıpanındır bilirim ben. Köy içine geldi. Kürüşgil'in yıkılan evi, avlunun dibinde süt dökmüş kedi gibi duran kamyonu gördü. Hey, yüz kat arttı öfkesi. Çıktı direksiyona, kontağı açıp çalıştırayım dedi. İki tıs, bir fıs edip kaldı kamyon. Nasıl götürecekti kasabaya? Nereden bulup getirecekti oto elektrikçisini, onarımcısını? Kaça gelecekti adam? Borçları bitmemişti daha. Ah ah dedi, baktı yere, göğe, çevreye. Koştu evine doğru. Koşarken soruyordu. Nerede? Nerede o çakalın eniği? Nerede? Bir gösteriverin. Kıl bıyığın Cafer, ben biliyorum Salim dayı dedi. Söyle dayım Cafer, at da sana avrat da. Güldane teyzem alıp bacısıyla götürdü. Hey, İşitti Melek Güldane. Naha gözün kör olsun sidikli Cafer dedi. Bir gün sen de benim elime geçersin o zaman. Ben senin pekmezini akıtmazsam.
Kulakçı Salim koştu. Düşündü, bel de yoktu omuzunda. Acaba nereye koymuştu? Taş aldı yerden, attı taşları. Ya nereye gidiyorsun Salim diye sordu kendine. Düşman mı karşındaki? Düşmandan da beter. Düşman olsa yapmaz bu kadar. Sopa bul bir tane, terbiye et dölünü güzelce. Terbiye amacıyla döv güzelce. Korkut gözünü, korkut bir daha yapmasın. Kamyonla oynamak, çelik çomak oynamak değildir. Ekizgilin ağaldan bir kara ağaç dalı söktü. Bastı ayağıyla, kırdı ucunu. Budağını yaprağını temizledi, koştu. Zekiye gelin köy içine bakıyordu, ne var ne yok. Bakıyor, dikiliyordu tahta sekide. Görüverdi kulakçı eniştesinin yıldırım gibi geldiğini. Hemen indi, gübre deliğinden aşırdı kale kaleyi, tortop edip attı taze gübrenin üstüne. Kaç! Baban geliyor, söylemiş sütsüzün biri dedi. Yumuşak gübrenin üstünde birkaç takla atıp kalktı kale kale. Kaçmaya başladı. Zekiye'yi deliğin önünde gördü Salim. Kaçırdın oğlanı Zekiye dedi. Kaçırdın ama yanlış yaptın. Demek koca kamyonu alsın götürsün, elin koca evini yıksın, koskocaman anasıyla yengesi de şımartsınlar serseriyi. Aferin. Öfkenin esiri olma Salim enişte. Öfken geçsin, oturt önüne öğütle. Dövmekle de olur deme, bir yanını sakat edersin çocuğun. Sus sus, bana akıl vereceğine şimdiden kendi sıpanı terbiye et. Bugün yarın kocan Aziz Efe de bir kamyon alır belki dedi. Çarptı çıktı koca kapıyı. Köy içine koştu. Nere, nere gitti bu sıpa diyerek koşuyordu. Hacı Osman'ın torunu Numan çıktı bu sefer. Ekizgilin ağla, koyunların arasına sindi. Kulakçı Salim koştu, Numan da yanı sıra koştu. Burada, işte burada Salim dayı, koyunların arasında. Bu sefer bağırmadan koştu kulakçı Salim. Sine sine vardı. Atmaca gibi atılacak, omuzlarından basacaktı. Sonra dövecekti kana kana, dinlene dinlene. Cidden atlasa görürdü, duyardı oğlu. Kapıdaki çalıyı kaldırdı usulca. Yanmış pişmişti koyun gübresi harlı ateşin altında. Gübrelerin üstünde koyunların arasındaydı kale kale. Koyunlar silkindiler, çanları ötmeye başladı beşinin onunun. Usulca başını kaldırıp baktı kale kale.
Evet, babası geliyordu. Orada, tam kapının olduğu yerdeydi. Düşündü, nereye fırlasın, nereye dalsın? Düşündü bir anda. Babam kocaman adam, basamaz koyunların üstüne. Ben basıp geçeyim, ölecek değiller ya. İsterse ölsünler, ben öleceğime. Şimşek gibi fırladı. Önce babasını üstüne çeker gibi yaptı, sonra yön değiştirdi, çitten kapıdan atladı, koştu köy içine. Kulakçı Salim ağalın içinde bir o yana bir bu yana yalpalayıp duruyordu. Düşüp kalkıyordu. Uğraşa uğraşa çıktı koyunların arasından. Dört yanına baktı. Nerede o sıpa? Nereye gitti? Söyleyin bana, gösterin bana nereye gitti? Numan olacak oradaydı hala. Görevli gibi haphazır duruyordu. Caminin avlusuna girdi Salim dayı. Köyün tam ortasındaydı cami. Birden zınk etti, durakladı kulakçı Salim. Ah it, ah it dedi. Nasıl da bildin sinecek yeri. Ama yakalarım. Caminin avlusundaysan da yakalarım seni. Ama içine girmişsen başka. İçine girmeden yakalamak isterim seni. Kalktı, var hızıyla koştu. Abdest musluklarının başına çıkmış bekliyordu kale kale. Her yeri arar babam, burayı aramaz, arayamaz sanıyordu. Kulakçı Salim girdi caminin avlu kapısından, baktı sağa, baktı sola, abdest musluklarının başında gördü oğlunu. Kıstırdım şimdi diye sevindi. Gülüp sırıtacak oldu hatta ama sırası değildi. Artan bir öfkeyle atıldı musluklara doğru, fırlayıp indi kale kale. Bir kurnazlık düşündü saniyenin içinde. Babasının üstüne doğru koştu hemen. Attı kendini koskoca adamın ayaklarına, adam düştü. O zaman toparlanıp kalktı kale kale. Bu oyunu biliyordu iki yıldır. Kendinden güçlülerle dövüşürken kaçıyor kaçıyor, sonra birden dönerek ayaklarına atılıp düşürüyordu onları. Gene öyle yaptı. Babası hala yatıyordu yerde. Düşündü, eve kaçsam yakalar, başka eve kaçsam kerevze çok. Birden buldu. Caminin içine saklanayım. Cami en uygun yer. Neden uygun biliyordu kale kale. Yedi yıldır küstü babası Molla Mehmet Hoca'yla. En uygun yer camiydi. Babası toparlanamadan kalkıp koştu, daldı içeriye. Usul usul yürüdü habaların, kilimlerin üstünden. Kadınların mevlid dinlediği, teravih kıldığı yere çıkmadı. Çöktü duvarın dibine. Yönü de kıbleye değil, kapıya doğruydu. Belki unutmuş falan olur da girer gelirdi babası. Girer gelirse görebilmek için. Yok ama gelmezdi. Molla Mehmet Hoca ile barışmadan camiye girmezdi. Ağır yemini vardı.
Kale kale! Hey kale kale! Çık dışarı! Bak çık diyorum, çık, dövmeyeceğim. Dövsem de az döveceğim. Belki, belki sadece burnunu kanatacağım birazcık. Yemin ettim, onun için burnunu biraz kanatıp bırakacağım. Böylesi daha karlı senin için. Çıkmazsan çok döverim sonra. Hadi çık bakayım. Biliyorsun kavgalıyız Molla Mehmet olacakla. Yedi yıldır küsüz biliyorsun. Yedi yıldır girmediğim yere bugün sokma beni. Çık çabuk. Kulakçı Salim bir yandan kırılıp dökülen kamyonun zararını düşündü. Bir yandan da çık ayol diye bağırdı. Kürüşgil'in yıkılan evin taşını, kerpicini, işçisini, Kürüş'ün çalımını düşündü. Bak kale kale, bana bu kötülüğü yapma babam. Yedi yıl sonra sokma beni camiye. Çık bak, bir vurup burnunu kanatayım tamam olsun. Çık. Yeminim yerini bulsun hadi oğlum. Kapının eşiğinde duruyor, bir adım atamıyordu içeri. Kale kalede babasının andını bildiğinden çıkmıyordu. Baktı etti, yalvarıp yakardı Salim. Daha fazla yalvarmayı da doğru bulmadı. Çarptı ellerini birbirine. Yedi yıldır girmedim, şimdi hiç girmem ulan, affettim ulan dedi. Yürüdü evine doğru. Elini yüzünü yıkayıp kamyonunun başına gitti. Köy içinden geçerken bir daha bağırdı. Kale kale! Affettim babam! Affettim! Çık artık! Çık, sinip durma! Ama ne olur ne olmaz hala bekliyordu kale kale. Adamlar namaza geleceklerdi akşam. O zamana kadar bekleyecekti. Kulakçı Salim epey uğraştı. Kamyonu gene çalıştıramadı. Kürüş Halil İbrahim'le konuştu. Zararın ziyanın her kaç liraysa kabulüm arkadaş. Yeter ki gürültü etme. Gökçeyaka'dan iki usta bulur gelirim. Eskisinden daha sağlam yaparlar yıkılan yerlerini. Kürüş'ün karısına da söyledi. Olmuş bir yol. Çocuk işte. Mal değil ki götürüp satasın. Böyle böyle terbiye olacak. Ne yapacaksın? Dönüp caminin önüne geldi. Akşam ezanı okunmadan çıksaydı da eve gitseydiler. Mars olmasaydılar köy halkına. Çık babam çık! Adam gibi gidelim evimize. Kale kale, döversin, çok döversin, çok kanatırsın burnumu diye seslendi içeriden. Hayır, ondan da vazgeçtim. O bir küçük yemindi. Adak üleştirip bozacağım küçük yeminimi. Ama Molla Mehmet olacakla nasıl küsüm biliyorsun. Büyük yeminimi bozamam. Çık babam.
Bir yemin daha et dövmeyeceğine. Üçten dokuza şart olsun dövmeyeceğim. Çık! Bak olacağımız kadar Mars olduk, daha fazla olmayalım. Çık hadi. Karanlık basarken çıktı kale kale. Baba oğul el ele tutuşup yürüdüler köyün içinden. Sapkanısına çarpmamak için kırdım direksiyonu baba. Vallahi dosdoğru gidiyordum. Hala kendinde suç yok gibi konuşuyordu. Çok kızdı kulakçı Salim. Eşekliğin gereği yok. Hatanı kabul et. Yeminim var dövemiyorum. Yoksa karışmam bak dedi.